İşte orucun kazası var mıdır? Vardır. Orucun tutulmadığı günler e, sayısınca başka zamanlarda o oruç e, telafi edilmelidir. Bunun doğrudan Kur'an-ı Kerim'den, ayetten karşılığı vardır. Femen kâne minküm meridan ev alâ seferin, İçinizden kim ağır hastalık içinde olursa veya yolculuk şartlarında bulunursa ki hastalığı böyle ufak tefek hastalık ya da yolculuğu böyle birkaç kilometrelik, on beş yirmi kilometre, kırk elli kilometrelik bu rahat şartlardaki yolculuk değil de o ayetlerde aslında maksat savaş yolculuklarıdır. Ama ne olursa olsun diğer yolculukları da buna benzeterek insanlar çözüm üretiyorlarsa varsın üretsinler, ona da bir şey demem. Bu zor şartlarda eğer oruç tutulamıyorsa tutulamamış günlerin e, telafisinin Ramazan dışındaki günlerde yapılabileceğini, tutulamayan oruçların gün sayısı neyse kazasının da o gün sayısı kadar olduğunu ifade edeyim.